Sevgili çok şanslı 10. sınıf öğrencileri, bugün karesel fonksiyona devam ediyoruz. Bunlar çok önemli biliyorsunuz. Hemen başlayalım. Geçen dersimizde şunu öğrenmiştik. Bir karesel fonksiyon varsa bu karesel fonksiyonun önüne bir katsayı geldiğinde, yani fx eşittir x kareyi karesel referans fonksiyon olarak tanımlamıştık ve önüne bir katsayı yazarsak, örneğin 5 gibi bir katsayı yazarsak, bu karesel fonksiyonun grafiğinin kolları y eksenine doğru biraz yaklaşır demiştik. Eğer ki bu katsayı birden küçük 0 ile 1 arasında olursa o zaman bu kollar y'den uzaklaşır demiştik. Eğer ki eksiyle çarparsam fonksiyon ters döner demiştim. Şöyle. Eğer 0 ile eksi 1 arasındaysa bu katsayı, o zaman yine bu mavi grafikten bahsediyorum. Kollar y'den uzaklaşıyordu. Eğer ki eksi 1'den küçük bir değer alıyorsa, yani x sonsuza kadar bir değer alıyorsa, o zaman kollar y'ye yine yaklaşıyordu. Bu bilgileri zaten biliyorsunuz diye düşünüyorum. Eğer bilmiyorsanız veya biraz kafanız karıştıysa hemen bir önceki videoyu izleyin. Daha sonra bu videoyu izleyin. Peki bir koordinat sistemi çizelim hadi. Geçen seneden hatırladığınız mutlak değerli fonksiyonu hatırlayalım. Mutlak değerli fonksiyonda bir v vardı. Şöyle bir v vardı. Mutlak değer içerisinde örneğin fx eşittir mutlak değer x ise bunun sonuna artı k gibi bir ifade ekleyelim isterseniz. Bu k bizim için grafiğin y ekseninde ötelenmesi demektir. Yani buraya ben eksi 5 yazarsam 5 birim aşağıya ötelenir ve şöyle bir grafik olur. Artı 2 yazarsam 1, 2 birim yukarı ötelenir ve şöyle olur. Bunlar geçen seneden bildiğiniz şeyler zaten. Bu senede bu mutlak değer fonksiyonu oluyor sana karesel fonksiyon. Fonksiyonun grafiğini çizelim. Şöyle bir grafik var. Geçen seneki mutlak değer fonksiyonuna benziyor fakat bu defa v değil u şeklinde bir grafiğimiz var. Şimdi bu u'ya sonuna eğer ki k eklersem, yani fx eşittir x karenin sonuna bir k eklersem bu k benim için yine nedir? Y ekseninde öteleme demektir. Eksi 1 eklersem aşağıya bir birim. Artı 5 eklersem 5 birim yukarıya ötelerim demektir. Şimdi bakalım, burada şöyle bir soru tarzımız var. Fx eşittir x kare karesel fonksiyonun grafiğine sırasıyla aşağıdaki dönüşümler uygulanıyor. Referans fonksiyonu 3 katı alınmıştır. Yani kollar y'ye yaklaşmıştır. Sonra y ekseni boyunca 3 birim negatif yönde 3 birim öteleme yapılmıştır. Bunların cebirsel temsilini ve grafiğini çizelim. Önce cebirsel temsilini yazmak istiyorum. Fx eşittir x kare benim doğrusal referans fonksiyonum. Fakat bu fonksiyonu şöyle dönüştürüyorum. Fx eşittir 3 katını alıyorum önce.
3x kare yapıyorum. Daha sonra negatif yönde 3 birim öteliyorum. Yeni bir fx tanımlayacağım şimdi. O da eşittir 3x kare eksi 3 yapıyorum. Nihai cebirsel temsil bu. Bu cebirsel temsilin bir de grafiğini çizelim. Önce referans fonksiyonu grafiğini çizmek istiyorum. Referans fonksiyonu çiziyorum. Bu doğrusal referans fonksiyonu. Şimdi bunun 3 katını alınca ne olacak? Kollar y'ye yaklaşacak. Fonksiyonun grafiği daha şöyle bir şeye benzeyecek. Kolları y'ye yaklaştırdım. Şimdi 3 birim de aşağı öteleyeceğim. 1, 2, 3. Grafik şöyle bir şeye dönmüş oldu. Şimdi burasının eksi 3 olduğunu biliyorum artık. Bir de şuradaki yerleri de bulabilirim. Bunlar nedir? Fonksiyonun sıfırıdır. O zaman fonksiyonun sıfırını bulalım. 3x kare eksi 3, o da eşittir sıfırdan. 3x kare eşittir 3 olacak. Buradan da x kare eşittir 1. Buradan da x eşittir ya artı 1'dir ya da x eşittir eksi 1'dir diye buldum. Yani buradaki birinci kökümüz 1 olarak çıktı. X'i kestiği nokta. Bir de diğer kökümüz ise eksi 1 olarak çıktı. Böylece fonksiyonun x eksenini kestiği noktaları da denklem yardımıyla bulabilirim. Çoğu zaman bunlar kareköklü ifade olur. Grafik çizerken bunları göstermekte fayda var. Böylece grafiğin nasıl bir şey olduğunu da anlamış oluruz. Nereden geçtiğini, nasıl gittiğini bunları da anlamış oluruz. Geçelim şimdi yeni bir özelliğe. Karesel fonksiyonların tam kare halleri x artı r'nin karesi gibi bir ifademiz var. Şimdi birkaç örnek verelim. Mesela r dediğimiz şeye önce 2 diyelim. Sonra r dediğimiz şeye eksi 1 diyelim. 0 olduğunda zaten doğrusal referans fonksiyonu oluyor. Fonksiyon grafiğinin böyle bir U şeklinde olduğunu biliyorum. Şimdi grafik çizmek için x'i kestiği nokta, y'yi kestiği noktaları bulursam sanırım grafiği çizebilirim gibi geliyor bana. X ve fx değerlerinin tabloda bir bulalım. İki tane nokta bulalım. Fx'imiz neydi? R yerine 2 yazdım. Yani x artı 2'nin karesi. Şimdi x'e 0 verelim. X'e 0 verdiğimde şuraya bakın 0 yaptım. X yerine 0 yazdım. O zaman 2 artı 0'ın karesinden 4 çıktı burası. Demek ki y de 4'ü kesiyormuş. Bir de y'ye 0 verelim. Y'nin 0 olması için de bu x ifadesinin eksi 2 olması lazım. Eksi 2 artı 2 0 yapar. 0'ın karesinden biz de burayı 0 olarak buluruz. Demek ki x eksi 2 olduğunda y değeri 0 bulunur. Şimdi bu iki noktayı biliyorum artık. Hemen grafiğini çizelim. Y'nin 0 olduğu yerde x'i 1, şurası eksi 2. X'in 0 olduğu yerde y'si 4, 1, 2, 3, 4, 4, y'si de bu.
Benim grafiğim bu iki noktadan geçen U şeklinde bir grafik olacak. Yani şöyle bir grafiğim olacak. Grafiğin görüntüsü bu. Tam x eksenine değiyor ve bakın burada eksi 2'den başlıyor. Eksi 2 bir dönüm noktası. Eksi 2'den küçük değerler için azalan bir fonksiyon, büyük değerler için artan bir fonksiyon diye göstermiş oluyoruz burada. Bakın buradaki eksi 2 değeri aynı zamanda fonksiyonun minimumunu bulmak için kullandığım önemli bir ipucu. Fonksiyonun minimumu 0. Peki fonksiyonun minimum noktası nedir bu durumda? Eksi 2'ye 0. Bakın şuradaki r değeri o zaman fonksiyonu x ekseninde öteler. Aynı zamanda fonksiyonun minimumu veya maksimumunu bulmak için de önemli bir ipucudur benim için. Minimum ve maksimum noktalarının x değeri eksi r'dir. Bu iki bilgiyi, notu lütfen bir yerlere yazınız arkadaşlar. Bu notları bir yerlere yazınız. Bakın ne oldu şimdi? Ben r yerine artı 2 yazdım. X ekseninde negatif yönde 2 birim ötelendi. Yani r yazdığım zaman eksi r birim x ekseninde öteleme yaparız. Örneğin az önce bir değer kullanalım demiştim. R yerine eksi 1 yazalım demiştim. Hadi yazalım bakalım. Şuralarda bir koordinat sistemi çizelim. Eksi 1 dediği için fonksiyonu bir yazalım. Fx eşittir x eksi 1'in karesi. Eksi 1 olduğu için pozitif yönde bir birim ötelenecek. Yani şuraya 1 noktasına gelecek. Burada bir u olacak. Şöyle bir görüntü olacak. Aynı zamanda x'e 0 verirsem f0 o da eşittir 1 çıkar. Yani şu noktada 1'dir. Şurası da 1'dir. Şöyle bir u yani karesel fonksiyon ortaya çıkmış olur. Ha, inanmadın mı? Y yerine 0 ver. Oradan bulacaksın. Verelim 0. Buraya sığar mı? Eşittir x eksi 1'in karesi görünüyor gibi. Buradan da x eşittir 1 olarak çıkacaktır. X yerine 1 verdiğimde sonuç 0 olacak değil mi? Yani burası 1. F0 da 1. X'in 0 olduğu yerde y de 1 olarak bir grafik ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunu anlamanız çok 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 önemli. Eğer anlamadıysanız şu an durdurun. Tekrar burayı izleyin. Olayı anlamaya çalışın. Anlamadıysanız şimdi daha sonra şu soruyu çözelim beraber. Tabii eğer anladıysanız kendi başınıza çözün. Anlamadıysanız beraber çözelim. Ben yine grafiği şöyle çiziyorum. Sonra cebirsel temsili yazacağım bakın. Soru demiş ki bana bir karesel fonksiyon vermiş. Buna bir dönüşüm yapıyoruz. Dönüşümümüz de x ekseni boyunca negatif yönde 3 birim ötelemek. Negatif yönde öteliyorum x ekseni. X ekseni neresi? Şurası. Şöyle bir x eksenimiz var. Negatif yönde 3 birim öteledim. 1, 2, 3. Bu nokta eksi 3'e 0 noktası. Başta grafiğim şuradaydı. Negatif yönde 3 birim öteleyince nereye geldi? Buraya geldi. Yani yeni grafiğim şu şekilde ortaya çıkmış oldu.
Bu bir yerde y'yi kesecek ya, onu da bulalım şimdi. Bunun da ne olduğunu merak ediyorum. Önce şu cebirsel temsili yazalım. Referans fonksiyonum fx eşittir x kareydi. X ekseninde negatif yönde 3 birim öteleyince yeni dönüşen fonksiyonum yani fx eşittir x artı 3'ün karesi oldu. Bu artı eksi muhabbeti kafanızı karıştırmasın ne olur. Eğer içerisi artı r ise eksi 3'e gidiyor. Yani artı 3 ise eksi 3'te öteleniyor. Eksi 3 ise artı 3'e öteleniyor. Peki y eksenini nerede kesiyor bu arkadaş? Şu nokta nedir? O ne demektir? F'in f0 demektir. X'in 0 olduğu nokta. X 0 ise 3'ün karesinden 9 çıkar. Burada da 9 noktasını kestiğini söylemiş olalım o zaman. Evet, bence oldu. Olmadıysa tekrar izleyin. Videoya devam etmeyin arkadaşlar. Bunu anlamadan videoya devam etmeyiniz. Nokta net. Tekrar ediyorum. Önce anla, sonra devam et. Geçelim bir sonrakine. Az önceki anlattıklarımı çok iyi anladıysan eğer bunu senin için çok kolay olacak. Çünkü tam kare karesel bir fonksiyonu çizdiğin zaman önüne bir a sayısıyla çarptığında kollar birbirine yaklaşacak ya birbirinden uzaklaşacak. Öncelikle r ne yapıyordu? R x eksenine göre öteliyordu. Eksi r kadar ama öteleme sağlıyordu. A ise y eksenine yaklaştırıyordu ya da uzaklaştırıyordu. Y eksenine uzaklığı belirtiyor değil mi? Uzaklığı ayarlıyor diyelim bence. Ayarlar. Şimdi bakalım fx eşittir x kare karesel referans fonksiyonuna iki tane dönüşüm yapılıyor. Birincisi x ekseni boyunca pozitif yönde 2 birim öteleme. Daha sonra x eksenine göre yansıma. X eksenine göre yansımayı ilk kez ifade olarak kullanıyoruz ama ne demek olduğundan birazdan bahsedeceğim. Önce x eksenine göre pozitif yönde 2 birim öteleyelim. Tabii önce referans fonksiyonumu çizmek istiyorum. Sonra ötelemek istiyorum. Çizdim referans fonksiyonumu. 2 birim şimdi pozitif yönde öteleyeceğime göre bunun cebirsel temsili ne olacak? Fx eşittir x pozitif dediği için eksi 2'nin karesi olacak. Pozitif yönde 2 birim öteleyelim. 1, 2. Şöyle bir grafik çıkıyor değil mi? X ve Y. Çizimler artık affedin. Onu da yapacak bir şey yok. Şurası artı 2. Şurada nereyi kesiyor onu da bulalım. F0 yani f0 eşittir 0 eksi 2'nin karesinden 4. Burada artı 4'ü kesiyormuş. Şimdi ne yapacağız? İkinci dönüşümümüz x eksenine göre yansıma. Çizelim. X eksenine göre yansıma ne demek? Pozitif olan bütün değerler artık negatif olacak demek. Yani eksi 1 ile bu bulduğun son nihai fonksiyonu çarp demek. Burası artı 2 idi. Referans fonksiyonumuz artı 2'den ters döndü. Simetriğini alıyoruz. Fonksiyon uydu. N'ye dönüştü değil mi? Peki artı 4'te kesen nokta şimdi ne yapacak? Eksi 4'te kesecek. Çünkü pozitif olan her şey negatif oldu. Eksiyle çarptık. Yani benim fonksiyonum şuydu. Fx eşittir x eksi 2'nin karesiydi. Ben bunu x eksenine göre yansıttığım zaman eksi 1 ile çarpmışım demektir. Yani önüne eksi 1 yazdım ya da sadece eksi de yazabilirim. Fonksiyonumun son hali, cebirsel ifadesi bu olmuş olacak diyoruz. Geçelim bir sonraki soruya ya da ifadeye. Artık işlemimiz oldukça kolaylaştı. En genel haliyle bir karesel fonksiyonun yazılışı, dönüşümüyle ilgili yazılışı bu. Bunu genel hatlarıyla bir yere yazın ve asla unutmayın. Şimdi bakalım buradaki r neydi? X eksenine göre ötelemeydi. Eksi r birim kadar. Buradaki a neydi? Y eksenine göre ayar yapıyorduk. Y eksenine yakınlık. Bunları şöyle aradan biraz ayıralım. Buradaki k da daha geçen videoda öğrendiğimiz y ekseninde öteleme k birim kadar. Yani k pozitifse pozitif yönde, negatifse negatif yönde. Ama r değeri pozitifse negatif yönde, negatifse pozitif yönde öteliyoruz. Bir tane yazalım mesela. Fx eşittir eksi 2 olsun hadi. X artı 3 olsun, artı 1 olsun mesela. Şimdi buradaki r değeri artı 3 olduğuna göre x ekseninde negatif yönde, yani eksi birimde öteleyeceğim. Daha sonra a değeri eksi 2 olduğu için bir defa ters çevireceğim. Bir de y eksenine yaklaşacağım. Daha sonra k değeri artı 1 olduğu için y ekseninde pozitif yönde yukarı öteleyeceğim. Bunların hepsini buraya nasıl sığdıracağım bakalım. Şuraları da kullanayım. Önce karesel referans fonksiyonunu çiziyorum hızlıca. Bu birinci adımım. Sonra r'ye baktım. R artı 3 olduğu için eksi 3 yönünde 3 birim kaydırdım. X ekseninde. Burası da x, y olsun. 1, 2, 3 birim kaydırdım. Şöyle bir grafik oldu. Eksi 3 burası. Bu grafiğin temsili... Aa, şurada kareyi unutmuşuz bak. Bu grafiğin temsili fx eşittir x artı 3'ün karesi. Peki bu y'de nereyi kesiyor şurada? Artı 9'u kesiyor değil mi? X 0 için artı 9 oluyor. Daha sonra biz bunu bulduk. Eksi 2 ile çarpalım. Eksi ile çarptığımız için ters dönsün. 2 ile çarptığımız için de aşağıya doğru biraz daha yakınlaşsın. Bu artı 1'i nereye çizeceğiz bakalım. Hala maksimum minimum değişmiyor orada. Yani mesela şurada minimum eksi 3'e 0'dı. Şimdi burada maksimum eksi 3'e 0 olacak. Eksi ile çarpınca. Burası eksi 3. Eksi 2 ile çarptığım için eksi ile olduğu için ters döndü. Bir de 2 ile çarptığım için kollar birbirine yaklaştı. Bu defa y eksenini şurada kestiği nokta da değişti bakın. Az önce 9'da kesiyordu ama eksi 2 ile çarptığım için bunu 9 çarpı eksi 2 eksi 18'de kesecek burada. Yeni grafiğim bu oldu. Şimdi ne yapacağım? Bu grafiği bir birimde yukarı öteleyeceğim. Bunu da nerede gösterelim? Neydi grafiğimin minimum noktası? Eksi 3'e 0'dı ve eksi 18'de y'de kesiyordu. Bakın yine eksi 3 olacak.
Bir de eksi 18'di ama k değeri artı 1 olduğu için yukarıya bir birim taşıyacağım. Yani şu eksi 3'ten şuradaki artı 1'e doğru bu fonksiyonu taşıyorum. Şu noktada işaretleyip grafiği tekrar çiziyorum. Bu defa eksi 18'de değil, y eksenini eksi 18'de değil, eksi 17'de kesiyor. Yani çünkü artı 1 yaptığım için eksi 18'den bir birim yukarı taşınıyor bu. Yani çok kafanızı karıştırmak istemiyorum ama şuradaki kestiği, x'i kestiği noktaları, yani fonksiyonun sıfırlarını nasıl bulurum derseniz eğer, buradaki ifadeyi, cebirsel ifadeyi, yani neydi? Eksi 2 çarpı x artı 3'ün karesi artı 1 ifadesini eşittir 0'a eşitlersiniz. Bu ifadedeki x'in değerleri şuradaki değerlerin bulunmasını sağlar. Bunu da isterseniz bulup buraya yazabilirsiniz. Çok da güzel olur ayrıca. Çünkü zaten soru fonksiyonun köklerini falan soracaktır ve grafiğini çizin diyecektir sana. Yani budurdur arkadaşlar. Birazcık pratik yaparak daha iyi oturacak. Notlarınızı alın ve şimdi birkaç soru çözelim bununla ilgili. Ve bundan sonraki videoda bununla ilgili birazcık daha pratik yapacağız. O videoyu sakın kaçırmayın bu arada. Şimdi şu soruyu çözelim. Olayı birazcık daha iyi anlayalım. Yine karesel referans fonksiyonunu aşağıdaki dönüşümler sırayla yapılıyor. Ben cebirsel temsilini yazmak istiyorum öncelikle. Şimdi genel denklemim neydi? Fx eşittir a çarpı x artı r'nin karesi artı k. Şimdi ne yapmışlar burada? Önce x ekseni boyunca negatif yönde 2 birim ötelenmiş. Negatif yönde 2 birim ötelendiyse ben r'nin artı 2 olduğunu biliyorum artık. Artı 2'dir. Bunu bir yazdım. Her x değerine karşılık y değerinin eksi 2 katı alınmıştır. Bu ne demek? A değeri demek. A'nın eksi 2 olduğunu biliyorum artık. Y ekseni boyunca negatif yönde 3 birim öteleme yapılmıştır. Y ekseni ötelemesinin k ile ilgili olduğunu biliyorum. K eşittir artı, hayır negatif yönde dediği için eksi 3 oldu. Tekrar yazmak istiyorum değerleri. Fonksiyonun genel denklemini de biliyorum ben. Şimdi yazalım. Fx eşittir a'yı biliyorum eksi 2 çarpı x artı 2'nin karesi, k'yı biliyorum. K eşittir eksi 3'tü. Burası da eksi 3 oldu. Şimdi bunun grafiğini çizelim isterseniz. Bakın başlangıcınız sizin orijin. Daha sonra şu r'yi kullanıyorum. R artı olduğu için eksi yönde 2 birim gidiyorum. 1, 2. Nereye geldim? Eksi 2'ye geldim. Eksi 2'yi işaretledim şimdi. Daha sonra a'ya bakıyorum. Eksi var, ters döndü. Bir de 2 ile çarpmışım. O zaman bu ters dönen şeyin kolları da birbirine yaklaşmış. Bunu da bir çizelim. Şöyle bir şeyler olmuş mesela bu. Daha sonra bu 3 birim negatif yönde aşağı doğru ötelenmiş. Bunu da çizelim. 1, 2, 3. Burası eksi 3 oldu. Eksi 2'ye eksi 3 noktasından şöyle aşağıya doğru inen ve y eksenini de hangi noktada kestiğini birazdan bulacağım şekilde fonksiyonu bulmuş oluyorum. Şuradaki gereksiz fazlalıkları silelim. Fonksiyonum ortaya çıktı. Fonksiyonun sıfırı yoktur. X'i kestiği yer yoktur. Peki y'yi nerede kesiyor ona bakalım. Bu bizim için şimdi önemli. Bunu nasıl bulacağım? F0'dan bulacağım. Yazalım. F0 o da eşittir. Eksi 2 çarpı 2'nin karesi eksi 3'ten 4 kere 2 8. Eksi 8 eksi 3'ten eksi 11 çıkar. Buraya inelim. Eksi 11'imizi de yazalım. Eksi 11. Böylece grafiği çizdik. Ve bitti. Sizleri tebrik ediyorum. Anlaması çok zor ama önemli bir konuyu işlediniz. Şimdi bununla ilgili pratikleri yapma zamanı. Ama fazla soru çözmeyin yine. Ax kare artı bx artı c sorularını çözmeden önce benim bir sonraki videomu izlemeniz gerekiyor. Daha sonra o soruları çözmeniz gerekiyor. Hadi hemen diğer videoya geçiyoruz.